Darkness take control.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite nasıl hızlı level kasılır videosu çekeceğim. Bu benim ilk Fortnite videom. Yanımda Kaan var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar ilk olarak Mutlu Mahalle'den başlamak istiyorum. Sana da uyar mı?
Uyar uyar tabii ki.
Tamam. Şimdi Mutlu Mahalle'ye gidiyoruz ve gittiğimizde anlatacağız.
<laughs>
Sol alt kısımda seviye yazan bir yer var. Bu seviyenin üstünde bazen TP aşırı yüklendi yazar.
Şu,
Bu olduğu zaman cephane kutuları, sandıklar ve benzeri şeyler ne diyeyim 5 katı falan oluyor. Öyle büyük bir şey oluyor.
aynen 5 kat daha fazla TP veriyor. Normal TP'nin üstüne 5 kat daha ekleniyor.
Ve arkadaşlar bu cephane kutuların hepsini açın gerek yoksa bile.
<laughs>
Yani açın çünkü çok TP veriyor. Yani çok fazla TP vermiyor ama 15-20 tane açıyoruz bir maçta. Bu yüzden çok fazla. Ve alamıyorum ben bunu bir saattir. Niye alamıyorum diyorum. Kaan gel.
Geldim. Kanka sen şunu iç. Allah pardon yanlışlıkla sıktım. Kanka sen şunu iç.
Bende var, bende var.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi bu mesela balıkçı varillerini falan hepsini açın. Çünkü gerçekten onlar çok değerli. Ve perşembe günleri veya cuma sabahları görevler geliyor. Ve bu görevlerden bir tanesi %100 olarak efsanevi oluyor.
Efsanevi.
Evet. Ve çok kolay oluyor bunlar bazen.
Evet arkadaşlar, bu efsanevi görevler stage stage, yani böyle bölüm bölüm gidiyor. Gide gide de zorlanıyor. Ve ilk bölümü size 55K TP veriyor ve ilk bölüm genellikle en kolay olan bölüm oluyor.
Evet. Ve arkadaşlar ben bundan <laughs> sonra böyle her videoda bir soru sormaya karar verdim. Sizin main pompalınız ne acaba? Çok merak ettim şu an. Herkes yorumlara main pompalısını yazsın. Benimki levyeli valla.
Yani <laughs> izleyen kişiler de <laughs> annemiz babamız biraz ama
Evet. Yok ya, izleyenler var yine.
olsun. İşte izleyenler yazsın. Eğer Fortnite oynuyorsanız yazın. Fortnite oynamıyorsanız da imkanınız varsa bence başlayın çünkü çok güzel bir oyun.
Mesela arkadaşlar ben buralarda görüyorsunuz şu anda. Hep hızlandırmıyorum da. Yani bu chestleri gereksiz olan her şeyi açıyorum. Çünkü bunlar da bize bir miktar veriyor yani.
Şuradan hemen.
Aynen. Ve bu verdiği TP'ler küçük miktarda olsa da bir maçta çok fazla açtığımız için bir sürü TP olarak birikerek geri geliyor.
Evet. Mesela burada Kaan açmış.
Aynen. Bir yerde açtım ben.
Kaan, başka söyleyebileceğimiz bir şey var mı?
Görevleri söyledik.
Evet.
Arkadaşlar bir de neydi onun adı? Dediğimiz gibi şu sandıklar ve cephane kutularını her zaman açın. Bir de arkadaşlar az önce de söyledik fakat bir daha söylüyorum. Görevleri olabildiğince fazla yapın çünkü görevler sizin gerçekten seviye atlamanız için acayip yararlı.
Evet. Evet. Ve arkadaşlar mesela balıkçı varilleri bile 350 TP falan veriyor. Çok fazla. Yani bu...
Balıkçı varillerinin ilk yani TP aşırı yüklenmedi yazan hali 65 veriyor ama TP aşırı yüklendi dediğinde 360 veriyor.
Evet. Ben zaten nerede yazdığını göstereceğim zoomlayıp.
Can da söyledi.
Yani o konuda kork, yani nerede yazıyor acaba diye.
Tamam. Tamam.
Yani bir endişeniz olmasın ve mesela bu kutuları da açın. Çünkü bunlar da veriyor. Şimdi bunları alalım ve bunları anlattığımız için artık bir şey neydi, Battle Royale videosu çekeriz herhalde.
Kanka bir şey daha geldi aklıma. Arkadaşlar eğer seviyeniz düşük ise bence kapışma takımı oynamalısınız. Çünkü kapışma takımında çok adam öldürüyorsunuz. <laughs> Bu öldürdüğünüz adamlar size çok fazla TP verebiliyor.
<laughs> Ve arkadaşlar,
Mesela bir kapışma takımında ben 9 adam öldürüyorum. Her birisi bana 750 TP veriyor. Bilmiyorum size kaç veriyor. Herkes de aynı olmayabiliyor.
evet.
Ama bana 750 TP veriyor. Bunun her maçta mesela 3 maç girdiğimi düşünün. Üçünde de 9 kişi öldürürsem 3 çarpı 9 27, 27 çarpı 750, yani düşünün ne kadar çok TP.
Ve arkadaşlar ben bunu yükledikten sonra bu videoyu ne zaman gider som altın bilmiyorum ama bir sürü altın chest açıyoruz.
<laughs>
Bu sayede de bir sürü şeyimiz oluyor. Yani bir de TP aşırı yüklendi derse ooo.
Aynen. Oo yani bence de.
Kaan gel, fondip basacağım.
Arkadaşlar nadir sandıklarla normal sandıklar arasında çok fazla bir fark yok. Fakat şöyle bir şey var.
30 TP veriyor.
Nadir sandıklar som altında acayip fazla çıkıyor. Bu yüzden daha hızlı seviye kasabilirsiniz. Bence som altın gitmeden oynamalısınız.
Kaan istiyorsan bak pump atıyorum.
Bir tane atarsan iyi olur. Ben neyin yerine alayım bunu?
Bilmem. Envanterini göremediğim için bilmiyorum.
Kanka ben şeyi bıraktım ya. Bunu bıraktım.
Ve arkadaşlar piyade tüfeği geri gelsin mi yorumlara yazın.
Gelirse çok iyi olur.
Aynen. Çok seviyorum ben.
Aynen. Çok iyi bir silah bence de.
Aslında ağır taarruz tüfeği yok.
<laughs>
Ağır taarruz demişim. Hani var ya. Onu
Bence yüklü pompalı oyundan kalkmalı. Sanırım kalktı zaten de. Emin değilim.
yok, var var.
Eğer kalkmadıysa kalkmalı.
Var kanka. Şimdi biz ortalara falan gidelim. Adam bulmaya çalışalım.
Gerçi kalktı kalktı. Aynen kalktı.
Oğlum ben geçen tur niye onunla oynadım? O zaman.
<laughs> Bilmiyorum.
Kalkmadı. Bence.
Ya arabada etki etmiyormuş.
Arkadaşlar mesela şunu göstereyim. Bunu açtığımızda bize 65 TP verdi. Yani böyle ve arkadaşlar bir taktik daha vereyim ben size. Kaan, sen biliyorsun normalde de sana da söyleyeyim.
<laughs>
Creative lobisinde her 15 dakikada bir 6000 TP veriyor. Ve bu da gerçekten çok fazla. Ve 5 kere veriyor. Yani 1,5 saat değil de 1 saat 15 dakika falan bekleyip şey yapabilirsiniz. Sonra yeni bir maç daha girdiğinizde yenileniyor.
Arkadaşlar biz size sürekli görev yapın görev yapın dedik. Ama görevler de sınırlı olduğu için görevleriniz hepsi bittiyse böyle full 1K'lık görevler yani binlik görevler kaldıysa bence görev yapmayı bırakın çünkü onlar çok az TP veriyor.
Evet. Evet.
Onun yerine kreatif ya da kapışma takımı girin, orada çok daha hızlı seviye kasabilirsiniz.
Mesela arkadaşlar benim elmaya görevim var. Ben bunu yapabilmek için hemen buradan atlıyorum. Mesela görüyorsunuz yukarıda yazıyor.
Kanka şok dalgasını saldım, istiyorsan al.
Kanka affetmem.
<laughs> Biliyorum. <laughs>
Ya bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Şimdi bir Battle Royale atarız kanka.
Evet. Bir Battle Royale.
Tamam.
Kanka win bu arada. <laughs>
Bilmiyorum valla.
Evet, ben de bilmiyorum. Belki olmayabilir ama inşallah win'dir, ne diyeyim.
Arkadaşlar belki Skybase videosu da gelebilir.
Aynen gelebilir, ihtimal var. Ve bu çok uzak bir tarih değil.
Kanka adam var. Yani evet. Kanka bir de şurada.
Kanka ben rushlayayım ya? Bilmiyorum.
Yok ya. Onlar ateş ederse tabii ki.
Kanka 3 adam var bu arada. 2 kişi de değiller.
Bir şey söyleyeceğim. Biz som altın girmedik ki. Nasıl 3 kişi oluyorlar?
Evet.
Ha düşman birileri. Kanka gel. Çabuk gel. Dalalım.
Kanka şuradaki adamı al bak. Şuradaki.
Çok az canı kaldı onun.
Ben zaten gömçürdüm ona. Kanka iki kişi bana dalıyor.
Kanka birileri beni yok etti.
İki kişi bana dalıyor. İki kişi bana dalıyor. Al, 65 Blue. Kanka doldurmadı. Tamam.
Kanka öldü.
Üstünü arıyorum.
Lan oğlum kalkan içmeyi bırakamadım.
Oğlum adam vurmuyor. Ay silah vurmuyor.
Kanka şu an yardım edemem. Çok az canım.
Tamam kanka, <laughs> ben de öldüm. Ama alırsın belki.
Kanka yapım hiç kalmadı ya. Ben yapısız oynayamıyorum.
Neyse ben öldüm.
Belki bir ihtimal alabilirim ama artık.
Kanka canı az.
Oha. Adam üstümden geçti bu arada, yüklü pompalı oyundan kalkmamış.
<laughs> Evet. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum atın. Abone olmayı unutmayın. Kaan'ın kanalının linkini de açıklamada.
Aynen.
Bugünlük bu kadardı. Skybase videosu gelecek.
Aynen.
Bu hafta sonu belki bir ihtimal.
Bu hafta sonu olur ya.
Evet, bu hafta sonu falan atarım.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. <laughs>
Hoşça kalın ve bay bay.